Herkese merhabalar. Her gün oyundan Ali ile Cibram. Portal 2 oynayacağız bugün.
Go go.
Karşımda gördüğünüz sıska Cibram oluyor. Ben de şişkoyum ama görüşemiyorum. Q gesture. Sağ el salla yazan bro.
The upcoming tests require you to work together as a team.
Benim kameradan bakabilirsin kendine. Bak tam.
To facilitate collaboration,
Aa düştük.
Ha,
both of you have been equipped with a ping tool.
Anam tipe geldi.
çok iyi ya.
Blue, please use your ping tool to select your favorite animal.
Ben seçiyorum değil mi şimdi? Ne seçsek ki? Tavuk. Kurt seçeyim ya. C C C.
Good. Orange, please observe your partner's favorite animal. Good.
İyi bak diyor.
Orange, please use your ping tool to select your favorite element from the periodic table.
Ben ne seçsem? Element.
Ga. Zın.
Okey.
Inga.
Really?
Ne olayım?
Okay.
Ha koyayım.
Blue, please observe your partner's interesting choice.
Burası neresi ya? Ne olmuş burada abi?
Direkt.
Your ping tool can also be used to indicate to your partner where you would like them to place their portal.
Anam braza.
For the sake of this test, I will pretend to be your partner.
<laughs> Abi tip çok iyi ya.
Using your ping tool, please indicate where you would like me to place your two portals. Ping each location.
Tamam canım. Biri buraya. Biri de buraya. Okay. Anam.
Blue is first to acquire a portal device.
Ne izliyorsun bro? <laughs> Hadi.
Ha, abi.
Orange now has a portal device.
Okay, go.
Finally. Each device can create two self-contained portals.
Sen ilkini oynadın mı bunu?
Please test your device by portaling to that ledge.
Aa, evet.
Half-Life modu gibi bir şeydi.
Hı.
Devam. Bunun da dün biz kaç bölüm oynadık? İki bölüm oynadık.
Evet, iki bölüm oynadım. Şimdi sen bana kapıyı açacaksın galiba şuradan.
Ne yapıyorduk?
Calibrating blue's weight.
Sen geçiyordun oradan, sen de benimkini açıyordun.
Calibrating orange's weight. No variances detected.
Calibrating Orange's Weight ya.
Hı.
Ambiyans. Sen buraya, sen buraya.
Your ping tool is invaluable for communicating specific
Şimdi nedir bro?
Ben sana açacağım.
locations to your partner.
Gel.
Ha.
Tipe gel ya.
<laughs> Activate. Ha. Çok basic stuff.
Evet. Hemen geçelim buraları ya patır patır.
Weighted cubes calibrated.
Aynen aynen.
No variances detected. Did you know humans frown on weight variances?
Burada ne yapıyorduk?
If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
Ha, ben sana bunu veriyordum. Sen bana oradan veriyordun.
Ha, sen dün bunu bulamamıştın.
<laughs> At bakayım.
Tamam bro.
Hadi yürü.
Go.
Ha,
Şimdi burada şunu yapıyorduk galiba.
evet.
Geç portalda. Atla bro.
Finally. I had almost given up hope of ever testing again.
Okay.
You are the first robots to pass calibration.
Konfeti yağdırıyorlar daha.
Tipe High five ya.
Stop it.
High five yani.
Completing this course was not a reason to behave like that.
Neydi? Q muydu?
Now let's continue testing.
High five.
<laughs>
<laughs> Ben maviyim. Maviye geçiyorum.
Çok güzel ya şey.
Abi ambiyans ya. Loading de çok iyi.
Uçuşa bak. Bu kadar güzel robot tasarımı hakikaten çok iyi. Çok ideal ya.
Aynen.
Çok cute yani. Hep insana benzetmeye çalışıyorlar ya. Olay bu aslında.
Baksana aslında ya bir webcam bildiğin ama baktığım zaman şişko bir insan robotu görüyorum sende. Çok enteresan. <laughs> Kendimde daha doğrusu.
Aynen ya. Kafaya hiç gerek yok ya. Olay bu.
This is the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center, or Syntech, but why don't we all just agree to call it the Hub?
Mekanı kes ya. Tam Half-Life ambiyansı var. Ne kadar belli Valve'ın yaptığı ya.
All cooperative testing courses begin at this central hub.
Evet.
From here we transport you to the new testing course.
Şunların her biri bir robot mu ya? Aa. Gidelim bro.
Hadi. Go.
Chapter 1. Bizi bitirdiler ya. Delik deşik oldu.
Şu mevzulara kadar gelsek direkt güzel puzzle'lara. Buralar çok kafa açıyor.
He ya.
Öğretiyor.
Tutorial.
Hello again.
Tutorial.
This testing course was originally created for humans. It emphasizes teamwork. Unlike us,
Şimdi burada ne yapıyorduk?
Ha, sen aç şu kapıyı ben gideceğim.
humans need to be taught teamwork.
Çık oraya.
Tamam. Taba basıyorum, seni görüyorum.
Dur bir saniye. Ben seni alsam mı buradan?
Ha şimdi yok, bir dakika. Şimdi ben buraya geçip sana şu kapıyı açıyorum galiba.
Aynen aynen.
Orange receives 5 science collaboration points.
Ha yok yok. Sen en başa geliyorsun abi.
Tamam, bak bak dur bir dakika. Evet.
Bir portalını buraya... Gerçi açmışsın zaten. Öbür.
Aynen zaten açtım ki gel gel gel. Bize sen oradan aç kapıyı.
Tamam, şuradaki beyaz yere atıyorsun abi.
Ha, evet. Ben oraya
Şeyi turuncuyu değil öbürünü.
kırmızıyı açacağım. Tamam.
Sarıymış. Anam.
Çok iyi.
Başım döndü.
Excellent. Although great science is always the result of collaboration, keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
Excellent. Oha, duydun mu ne dediğini?
Evet.
Sadece birimizi hatırlayacak. Einstein'ın kuzeni yardım mı etmiş ki ona?
Evet.
You know, in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points. I just thought you might find that interesting.
Suya düşmeyeyim.
Most winners do.
Ha, burada saniyelik bir mevzu vardı.
Blue receives 5 science collaboration points.
Sen git oraya.
Tamam.
Dur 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 dur. Ha, okey. Sürekli. Sen ne görüyorsun orada şu an?
Dur tamam, burada bir şey var. Ben sana açacağım burayı. Bir daha bas. Bas. Tamam, git benim kırmızıdan gel.
Okay.
<laughs> Git bak.
Hatırladım burayı. Şimdi ne yapıyorduk? Şuraları açıyorduk abi önce.
Ha, evet.
Bunu basıp koşup yukarıdakine. Hemen sana bir countdown vereyim o zaman. Ambiyans olsun. Aşağıdakine basmayı unutmama ne diyorsun?
Bravo kanka.
Bakalım yetişebilecek miyim?
Yetiştim mi? Evet.
Yetiştim vallahi.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work.
Sana diyor bro.
<laughs> Onu nasıl aldı? Bir dakika. Orayı salladı herhalde. O olasılığı hesaplayıp onu diyemez ki.
Birisi kesin noobluk yapacak diye düşünüyor ya.
Evet, bence <laughs> çok iyi ama ya. Karı böyle trollüyor ya devam.
Ya takım içinde çatlaklar çıkartmaya çalışıyor. <laughs> Ya skeçler çok iyi ya. Çizim skeçleri.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not
Bak şu duvar var ya, bak şurası. Bu. Bak.
Ha.
Anlatıyor olayı.
employed at all times.
Gerçekten çok iyi biliyor musun ya?
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far.
Bak bak kafasına düşüyor ya şurada dördüncüde bak. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi burada olay ne? Buna
Şimdi burada söylediğine göre bu lazerli elemanlar falan var sanırım.
Ha, bak lazer var şurada. Ha bak bunu bak bak bu şey yapıyor. Oyunda da vardı bu bak. Bunu böyle koyuyorum. Şimdi lazer bir tarafından şey yapacak bunu. Ha bak bu tarafından şey oluyor. Anladın mı?
Aynen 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 anladım.
Şimdi bunu nereye gönder?
Şimdi dur duvara döndür. Büyük ihtimal portallı bir yere götüreceğiz onu.
Ha evet.
Duvara vurdur bir bakayım bir. Bunlar ne abi?
Bir şeyi açacağız. Şudur bak şudur. Şurası yani muhtemelen. Galiba diye tahmin ediyorum.
Ha evet. Dur biraz daha sağına koy. Yok yok yok, anladım ben mevzuyu, dur. Şuraya koy abi. Senin kırmızıyı şuraya koy. Yok yok, şuraya.
Ne?
Aklını aldı değil mi?
Allah Allah.
<laughs> Gel bu tarafa.
Ha, geldim. Göstersene ona F'yi.
Abi buraya koy. Şu an geçiyor mu onun içinden?
Geçiyor. Ha sen de açıp şu tarafa mı götür?
Evet. Büyük ihtimal.
Ha, galiba. Yes. Onun içinden geçti de bunun içinden niye geçmedi?
Onu tam oturtamadın galiba. Kırmızıyı bir de oradan bir oynatsana.
Ben görmem lazım zaten hepsini aynen. Ha bak, oldu.
Tamam şimdi oldu. Gel.
Ha açıldı evet.
Nice. Sanki bir FPS drop var, anlamadım niye ama. Bro.
Let's go efendim. Sıkıntı mı var?
Yok, high five yapacaktım da.
<laughs> Ha,
Stop it. Did you know we originally used these cameras to capture moments of intense pain and agony in test subjects?
Stop.
baksana.
If the subject survived the test, we let them purchase the pictures for $5. If the subject died, we gave the photo
Ne oldu lan?
Onlar neler yaşadı öyle ya.
to their next of kin, free of charge.
Şimdi bunun ne anlamı var?
The photos weren't as popular as we had hoped, so we repurposed the
Ha bak onları keseceğiz galiba.
O canım acıdı.
cameras.
Ha, buradan şunu indirsem vurabilecek misin onu?
Sal orayı. Evet galiba. Buraya.
Oo.
What are you doing?
Evet bak.
You monster!
You monster.
They're one of us. I'm kidding.
They're one of us. <laughs>
Destroying them is part of the test. They are no more important to you than you are to me.
Ha, bastım bir daha buraya geldi. Şimdi şöyle yapacağız bro. Bir şekilde buraya yansıtacağız onu ama.
Evet bak şimdi ben sana söylüyorum.
Evet.
Şuraya.
Şuraya koyacaksın bir tanesini, tamam mı?
Ha,
Sonra bir tane buraya. Getireceksin onu. Sen git şimdi şeye bas.
ona basmaya gerek yok ki. Tamam.
Ha doğru.
Tamam dur bak ben şimdi ayar
Şimdi sen oraya basacaksın. Aynen.
oldu evet.
Merdiven çıktı. Dikkat et.
Allah!
<laughs>
<laughs> Yandım adam.
Onun için dikkat et dedim ya.
It would compromise the test to divulge individual scores. However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well. Please continue into the next test chamber.
Hala ya. Hala trollüyor beni.
Hala hardcore stuff yok bro.
Evet ya. Şimdi yavaş yavaş geliyoruz ama güzel.
Ne oluyor lan?
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
<laughs> Bak taş kağıt
I want you to stop.
Oha, taş kağıt makas açıldı galiba.
çok iyi.
The two of you have forged an excellent partnership, with
Gelsene bir oynayalım.
Belli oluyor mu ki?
one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously
Ne oluyordur herhalde.
Ben
Sen yendin.
wobble into action should the test suddenly become an
kazandım. <laughs>
<laughs> Çok iyi, bir daha.
eating contest.
Bir daha son. <laughs> Bak
Damn. <laughs> Sesler çok iyi ya.
takas yaptım. Hadi. Nerede bu şey? Bunun aleti?
Oha, mekanı kes. Aşağıda bir şeyler dönüyor ama. Düşsem ölür müyüm acaba?
Zannetmiyorum da şimdi.
Şimdi bunlar neyi kaldırıyor?
Ha, bunlar bunu kaldırdı havaya. Bu ne yaptı? Aşağı indirdi. Çok enteresan. Bak şurada bir şey var, gördün mü şu?
Evet.
Onu bir şekilde ne yapacağız? Alacağız galiba ya.
Onu bir şekilde alacağız.
Ha evet bak galiba diye düşünüyorum. Bakıyorum. Nerede lan bu?
Tamam. Tam gir oraya.
Girdim.
Bekle şimdi.
Ha.
Bir dakika.
Benim altımda mı şu anda bu?
Dur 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 dur.
Ben geçiyorum buraya. Beni aşağı indir ha.
Yok, daha inemiyorsun ama. Şimdi devam et bir oradan sen.
Ha evet.
En sağa git.
Evet.
Git abi.
Gittim.
Biraz daha duvara yapış.
Okey. Ha evet. Oha.
İn şimdi aşağı. Şimdi bir dakika. Dur.
Ha evet evet ha.
Çık şimdi oraya.
Evet, şimdi olacak ha. Geldi be.
Oha, çok iyi ya.
Başarılı ya.
Şimdi dur bir dakika.
Ha bir dakika dur dur.
Şu yere kırmızı at.
Burada bir dur evet. Sen ha şuraya evet.
Yere kırmızı at, onunla birlikte gel.
Evet. Ya gerçekten <laughs> ya.
<laughs>
Geliyor kanka.
Çok iyi ya.
Tipe bak.
Şimdi buradan.
Nasıl ya?
Anam!
Pardon bro.
Dur dur. <laughs> Tamam, bu çok basit.
Ya şimdi bunu nereye yapacağız?
Şuraya döndür abi. Bir tanesini de tepe...
Ha.
Dur ben çıkayım şuradan. Koy. Okey.
Ha oldu.
Yukarıya da koydum portal. Tam tepene.
Evet.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points, the truth is every
Ya çok iyi. Gerçekten çok iyi. Kooperatif çok iyi ya.
Evet abi.
aspect of your performance will be reflected in your final score. For instance, Orange, you've just lost 2 opportunity advisement points.
Ya iki kişi oynanacak en iyi oyunlardan birisi galiba bu ya.
Sana bir şeyler söyledi yalnız ha, kaçırdım.
Ha, ben de duymadım.
For instance orange dedi.
Ha, troll.
Ne? Atlas Peabody. Oo, seninkinin adı Peabody, benimki Atlas. Atlas. Peabody ya.
To reiterate, this is not a competition. Still, if it were, blue would be winning. It's not, though.
Bak bak.
Şimdi
Kırdırıyor ya. Şimdi bro.
Orange receives 5 science collaboration points.
Sana 5 collaboration point verdi mesela. Neden ama? Onu indiriyor, onu kaldırıyor. Yoksa sürekli oynuyorlar mı?
buradan yeni bir şey alıyor muyum acaba? O gitti mi? Gitti o.
Sen onu aldığın için mi gitti?
Ha evet. Şimdi bunu açtım. Ne oldu?
Oraya nasıl gideceğiz?
Birimiz buradan açacağız bunu. Birimiz burada duracak demek ki.
Başka beyaz var mı? Bir dakika dur. Burada yok değil mi? Burada duracak da oraya nasıl gideceğiz?
Evet. Şunu bir şuraya bir çevireyim. Şuraya çevirince ne oluyordu? Şurada var bir de. Şuraya çevireyim bir de. Şurada da bir şey var bak. Ama orayı kaldırıyor.
Ha. Tamam dur şimdi.
Tipe gel.
Şimdi bro.
Şimdi çevirebilirim başka bir yere.
Şimdi bak ama tam onu çevir de.
Ortaya mı çevireyim?
Ortadaki ne yapıyordu? Bunu indirip onu kaldırıyordu değil mi?
Evet.
Şöyle yapacağız o zaman. Hadi oğlum.
Bilmiyorum.
Hadi oğlum.
Ha, yes. Evet.
<laughs> Tamam şimdi sağdakine ver coşkuyu.
Evet veriyorum.
Beni bitirme de. Abi iniyor.
Tamam tamam tamam. Zıpla.
Zıplayamadım bro.
Ay, dur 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 dur.
Öleceğim. Anam. <laughs>
Gitti ya. Ben de çıkan şeye bak çok iyi.
Vallahi
Geri geldi. Tamam aynısını yapıyoruz evet.
anladım mevzuyu.
Evet evet. Hazır ol.
Tamam ben direkt geçiyorum. Sen şimdi onu bıraktığın anda bu inecek mi? Yoksa cycle mı yapıyor yani?
Evet iniyor direkt.
Tamam direkt çevir şimdi. Çevir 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 çevir.
Aynen, aynen. Ha.
Tamam. Şimdi bir dakika. Şimdi sen nasıl geleceksin buraya? Bir.
Ha dur tamam buldum buldum. Dur. Buldum. Sanırım.
Ha evet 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 git sen oraya. Ben şimdi sana bir şekil yapacağım buradan.
Aynen sen oradan bana bir şekil yapacaksın. Yap.
Welcome bro.
Perhaps I should have specified. Teamwork is a concept in which two or more people work together, usually with a goal of
High five ya.
Wave yap.
not failing horribly.
Wave yaptık ya.
Nice. Çok zevkli ya böyle accomplish mevzusu. Bir şeyleri tamamlıyorsun falan ya.
Evet,
Onu yaşatmışlar yani adamlar.
evet, aynen. Tam böyle tam harbiden puzzle ya. Bir de 3 boyut puzzle kooperatif çok iyi ya.
Aynen.
Yani bunları nasıl tasarlamışlar öyle? Çok enteresan gerçekten.
Veya Shell spam yapıyor Skype'tan.
Evet.
Noob.
Noob ya. Dışladı her şey.
Noob.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Oha ne oluyor?
This next test is so outside the box, I can't.
Oha şansa bak ya.
Amy won't even tell you what you were looking for. You will know it when you find it.
Gel bro.
Ya ha, Veysi trollüyor da neyse bıraktım onu gelin.
Skype'a mı bakıyorsun? Gel gel. Zaten 20 dakika olmak üzere ya. 20 20 dakika 20 dakika yapalım istersen.
Ha, tamam aynen öyle yapalım. Ara veririz.
Şu an
Ne yapıyoruz şu an?
bilmiyorum. İlk bölümü burada bitirelim. Tamam.
Tamam olur. Aa burada portallar var.
Aa,
Tam burada bitirelim. Buradan devam ederiz bence.
tamam bro. Bir high five çak.
High five. Yo.
For that, Blue is penalized 50 science collaboration points.